Lan Abuzittin hadi kalk. Okula geç kalacağım. Tamam. Kalktım. Ama bir dakika. Ne yapacağım? <laughs> Ay. Salak bacağını kırdı. Al bakayım şunu. Onu sen değil ben alırım. Heh. Okula gidiyorsun. Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Ve bir dakika şey on dakika sonra. Hocam ben geldim. Hoş geldin oğlum. Çaktırmayın, en sevmediğim öğrenci. Ne? Yok bir şey. Ha tamam tamam. Hocam dersimiz ne? Dersimiz Dersimiz matematik. Şey, besleyeceğim böyle okula ya. Oğlum, yapılacak bir şey yok. Burası ilkokul, daha lise, ortaokul falan daha çok var. Neyse ilk başta bir yoklama alalım. Ee, konum burada mı? Burada. Tamam. Melon. O burada galiba. Değil mi? Evet hocam burada. Tamam. Apple. Yok o gelmedi. Gelmez. <laughs> Ve on dört saat sonra. Tamam çocuklar. Dersimiz bitti. Gidebilirsiniz. Oley! Ve ortaokul. Piş, piş. Bir dakika. Git. Tamam okul okul tamam okul. Burada tamam. Ve okul. Oğlum bir tek sen mi varsın? Evet hocam bir tek ben varım. Ulan sınıfta kalacaklar. Burası ortaokul, burası ilkokul gibi değil. Dersimiz ne? Dersimiz matematik. Tamam hocam. Ben tahta yazıyorum, sen de yaz. Tamam.
Ve saat on beş. Evladım şunu da yazdık, bitti mi? Hocam zaten sabahtan beri yazıyoruz. Bir, birkaç teneffüs oldu. Oğlum, ço- oğlum önceden altıncı derste, şimdi artık yedinci ders. Siz bir şey sanmayın. Lisede on, on şey on diyorum ama. Lise, lisede dokuz tane soru olacak. Ne? Ha. Neyse hocam hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ve lise. Ya of of. Lise ya. Neyse. Ben liseye gideceğim, görüşürüz. Herkese selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Yani hocaya bir baksana. Baya komik. Bakayım. <laughs> Ne gülüyorsunuz oğlum orada? Biz yaşlanamaz mıyız? Tamam hocam, neyse neyse hadi. Bakın şimdi. Şöyle böyle yazacağız. Şöyle. Ve saat on dokuz olduğunda. Çocuklar bunu ne yazdınız mı? Hocam zaten her şeyi yazdık, daha yazmadığımız bir şey yok. Ses. Okul bitti. Bay bay. Bakayım başka okul kaldı mı? Bir de üniversite mi var? Ya bir gir ya. Neyse arkadaşlar, siz videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Sakın benim gibi öyle liseyi bırakmayın. Siz üniversiteye gidin. Siz boş verin beni. Bay bay.